Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili İkizler Burcu için 2023 yılı kahve falımızı kapattım. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun kahve falında neler çıkacak? Sevgili İkizler Burcu çok fazla hareketli, çok hızlı düşünebilen, çok çabuk her ortama adapte olabilen, hatta aynı anda birkaç işi yapabilen insanlardır. Benim de yükselen burcum İkizler. Bu yüzden de çok net biliyorum her şeyi. Hani yaşadığım için daha çok biliyorum. Yoksa hani bilgi olarak da öğrendiğim için de okey ama yaşadığım duyguları da biliyorum. Aniden böyle iniş çıkışlar oluyor ruh hallerimizde de. Böyle çok mutluyken bir anda mutsuz hissedebiliyorum. Siz de yorumlara yazın lütfen. Hani kendinizle ilgili gördüklerinizi, hani böyle ben de böyleyim dediklerinizi. Çok fazla neşeli, hareketli, hızlı düşünebilen, bir de flörtöz oldukları söylenir. Evet, flörtöz olmak bir ilişkide, hani bu çapkınlık anlamında değil, flörtöz olmak ilişkiyi aslında ayakta tutabilmek, neşe katabilmek, karşı tarafı yükseltebilmek anlamında. Flörtöz olması bence insanın bir ilişkide çok iyidir. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun bu yılki falında neler çıkmış. Ben enerjiye çok inanıyorum. Eğer ki şu anda bu videoyla da karşılaştıysanız enerjisel olarak çektiğinizi ve yeni yılla ilgili bir mesaj alacağınızı düşünüyorum. Her videomda anlatıyorum ama ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Hani böyle birini çok fazla düşündüğümüzde, çok fazla o kişiyle ilgili yoğun düşünceler içerisine girdiğimizde o kişiyi karşımıza görürüz çarşıda, pazarda ya da işte o kişi bizi bir anda arar ya. Şu anda bu videoyla karşılaştıysanız bence yeni yılla ilgili de bir mesaj alacakmışsınız gibi geliyor. Enerjiye çok inandığım için, yani bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Ben herkesin baktığı gibi de açıp bakacağım. Bakalım neler çıkacak. Bu arada bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. İkili, üçlü, seçmeli fincanlar, burçlara göre yorumlar. Onlardan bir tanesini de açıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir şey için de niyet edip dinleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak, yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimlerle her gün ben videolar yüklüyorum. Onlardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen sevgili İkizler Burcu'nun yeni yılla ilgili falını hemen açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bir çevireyim, ben göreyim, sizler de bir görün. Yine bakın hareketli bir yıl sizi bekliyor diyebiliriz çok fazlasıyla. Çok içinizi karartan bir konuyla ilgili şöyle çok net gözükemiyor biliyor bazen. Bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yılın başında ilk 3 çeyreğinde bence hani böyle Ocak, Şubat, Mart ayında gibi bir ferahlama olacak. Bir sıkıntı yaşamışsınız ama geçmiş yılda hani sanki onun üstündeki o ağırlık, o sıkıntı ilk 3 ayında geçecek gibi bir ferahlama çıkmış. Kafanızda çok fazla karışık düşünceler var. Yani aynı anda birkaç bir şey düşünüyorsunuz. Aynı anda birkaç şey Birkaç şeye yoğunlaşıyorsunuz ve bu bir karmaşa oluşturuyor sanki. Özellikle ilişkinizle ilgili ya da iş hayatıyla ilgili bir şeyi çok fazla irdeliyorsunuz, çok fazla düşünüyorsunuz. Bu sizi yoruyormuş gibi. Böyle bir yıla biraz yorgun gireceksiniz. Bir konuya karşı çok fazla bir düşünce, karmaşa gibi çıkmış ama bunlar dediğim gibi ilk 3 ayında çözülecek gibi. Bakın şöyle bir kelebek gibi bir şey çıkmış burada. Kanatları var küçücük böyle. Yılın başında yine bence yalnız İkizler Burcu ile ilgili bir aşk var. İkizler ve yükselen ikizlerle ilgili böyle bir yılın yine en başlarında hayatınızda biri yoksa kesinlikle böyle kalbinizi çarptıracak, heyecanlandıracak güzel bir aşk var. Çünkü hep kelebek çıktığında böyle hani insanın kelebekler uçuşur ya içerisinde, böyle midesinde aşkın hani böyle tanımıdır ya. O bana onu anımsatır. O yüzden bir aşk, sürpriz biriyle tanışma, bir şey bekleyin. Ama yok ben evliyim ya da zaten uzun yıllardır beraberliğim var, her şey yolunda diyorsanız da aşkınız depreşebilir. Hani böyle zaten dediğim gibi İkizler Burcu demiştim ya başta da, flörtözdür, flört etmeyi sever, partneriyle cilveleşmeyi, flört etmeyi sever. Bence belki de o tekrardan biraz hareketlenecek, size iyi gelecek bu başları. Güzel çıkmış. İnşallah öyle olsun. Yalnız ailenizle ilgili ya da yakın çevreniz ya da iş ortamı ile ilgili bir karmaşanız var sanki. O karmaşadan kurtulmak için biraz çabaladığınız bir ilk dönem olacak. Hani böyle bir şeyi çözümlemek gibi. Hani böyle zaten çözümlemeden bir şey bitirmek sizi mutsuz ediyormuş da onu çözmeniz gerekiyormuş gibi bir konuları çözeceksiniz ve ilk 6 ayında, ilk yarısında yılın sürekli böyle kalabalıklar içerisine girip çıkacaksınız. Böyle konuşmalar olacak ama bu sizi feraha götürecek. Hani böyle olumsuz sonuçlanacak değil de hani iyiye gidecek. Böyle çok sık konuşmalarınız olacak. Aile içi ya da arkadaş ortamında sürekli aynı gündem konuyu böyle sürekli masaya gelecek aynı konu ve bu çözülecek artık. Hani bu yıl çözülmesi gereken bir konunuz varmış da çözülecekmiş gibi çıkmış. Bakalım başka neler var. Burada bir şurada karşılıklı iki kişinin bakın böyle ciddi bir konuşması var sanki. Yine bu yıl içerisinde böyle bir görüşme olacak ama bu böyle çok resmi, çok bir iş görüşmesi olabilir. Hiç düşünmediğiniz bir anda bir yerde bir anda böyle iş görüşmesine gideceksiniz ve ama bulunduğunuz mevkiden daha iyi bir mevki. Yani böyle statü, kariyer odaklı yani bir görüşme olacak. Sanki böyle terfi etmek için iş değişikliği yapmanız gerekiyormuş gibi. Hani aynı yerde çalışıyorum artık, burası bana yetmiyor, burada da yükselemiyorum dediğiniz bir konu varsa başka biriyle böyle ciddi bir konuşma yapıp terfi alacaksınız. Bu ciddi konuşma bazen partnerinizle ilgili oturup ciddi bir konuşma yapıp bunu evliliğe dökebilirsiniz, resmiyete dökebilirsiniz. Yani aile büyüklerinizle konuşup Size bir yerden bir para, miras, bir şey gelebilir ve bu sizin maddi olarak yükselmenizi de sağlayabilir. Hani bulunduğunuz şeyden daha iyisine böyle atlamak, adım atmak için resmi biriyle oturup konuşacaksınız. Bu size çok iyi gelecek. Bu iş görüşmesi olumlu olacak belki. İşte bu evlilik teklifi siz edeceksiniz ya da karşı taraftan alacaksınız. Sizi evliliğe götürecek bir resmiyette bir adım atmak gibi bir şey çıkmış. İnşallah istediğiniz her neyse, hani kişiye göre değişir. Böyle bir adım atacaksınız o konuyla ilgili. Şöyle bir bakalım. Bakın şöyle şurada tek başınıza bir dönem yalnız kalmak isteyeceksiniz. Hani bir konuyla ilgili artık bir yerden de uzaklaşacaksınız. Hani böyle bir arkadaşınızdan ya da belki işte o iş değişikliği vesaire birinden uzaklaşıp biraz yalnız kalmak istediğiniz bir dönem olacak yıl içerisinde. Sanki böyle önünüzü görmek için o yalnızlık size iyi gelecek. Hani biraz sakin kalmak, düşünebilmek iyidir ya. Önünüzde yapacaklarınıza karar vermeden önce kendi iç kabuğunuza çekilip biraz düşünüp karar verip bir adım atacaksınız. Bu da sizin için hayırlı olacak gibi. Böyle bir ara inzivaya çekilme gibi bir şey çıkmış. Şurada bir tane bariz böyle çok aydınlık bir tavuk, horoz ve tavuk gibi bir şey çıkmış. Yani belki ışıktan göremiyor olabilirsiniz. Bu bir adakla ilgili bir adağınız varmış da bu yıl içerisinde gerçekleştirecekmişsiniz gibi. Bu da hani güzel bir gelişme olacak. Her ne adadıysanız, her ne olduysa sanki bu yıl içerisinde gerçekleşecek. İnşallah öyle olsun. Hani çok da güzel çıkmış. Bakar mısınız? Şurada böyle çok bariz böyle bir kalp çıkmış. Böyle ferah bir kalbin içerisinde bir insan. Burada başka biri daha. Burada kesinlikle bir aşk var bu falda. Kesinlikle bir aşkla, huzurla yaşamak ve ama bir dönem böyle bir ara böyle kalbinizi bu kişi kıracak ama böyle sonra hemen gelip ya özür dileyecek, tekrardan bir araya geleceksiniz. Böyle bir araya gelme durumu var. Güzel bir aşk kesinlikle çıkmış. Yalnız İkizler Burcu için bence bu yıl aşka damgasını vurabilir aşkınız. İnşallah öyle olur. Bakalım başka neler var. Şurada iki tane de harf çıkmış. A harfi, İ harfi, L ve E harfleri de var. Böyle küçük küçük harfler. Bakın şöyle ışıktan göremiyor olabilirsiniz ama yine açayım şöyle. Harfler çıkmış. Etrafında da böyle gezinen iki kişi var. Yani bu harfler şöyle bir şey. Bu harflerden sizin ya da karşı tarafın isminde veya soy isminde olabilir. Bir kalabalığın içerisine gireceksiniz. Bir kalabalığın içerisinde bir haber gelecek. Yani ya o isminde, soy isminde o isim harfler olan ya da size o insanlar sizde varsa o harfler bir haber getirecek. Ama bu biraz sürpriz bir haber. Yani böyle bir çığlık çığlığa bir sevinmek, böyle sevinen insanlar da çıkmış. 2-3 kişi bir aradayken ya da böyle bir kalabalık içerisinde çok sevinçli bir haber alacaksınız yıl içerisinde. Böyle hani Artık bir bebek haberi olabilir. Ya belki de işte birinin evlendiği, sizle ilgili bir şey. Hani böyle sürpriz bir haber sizi çok heyecanlandıracak. Yani böyle bir çığlık çığlığa sevinip zıplayan, oynayan, böyle hoplayan, hani o haberi alınca sevinç gösterisi yapan insanlar gibi çıkmış. İsminde de o harfler çıkmış. İnşallah sizle ilgilidir ya da çok sevdiklerinizle ilgilidir. Çok da güzel bir haber çıkmış. Bakalım başka neler çıkmış. Başka. Şurada namaz kılan bir insan var sanki. Şöyle namaza durmuş bir insan var. Bir insan var yakın çevrenizde ama bu sizin için çok dua eden bir insan. Hani böyle sürekli etrafınızda görünmez bir melek kanatları oluşturmuş etrafında. Hani böyle hep sizi dua eden, sizi düşünen, sizin için dua eden bir insan gibi. Bu insana çok güzel bir haber vereceksiniz. Hani güzel bir haberiniz olacak, bir şey olacak, sanki ilk ona gideceksiniz. Biliyorsunuz zaten sizin için dualar ettiğini, belki de sizin için güzel şeyler düşündüğünü. O insana gidip koşa koşa böyle bir haber vermeniz var. İnşallah da hani güzel, sevindirici şeyler olur hayatınızla ilgili. Bir tane kılıç çıkmış sonunda. Kılıç böyle hızlı olan bir olay. Demek ki yılın başında çok hızlı bir gelişme olacak. Bir şey, bir döngü çok hızlı değişecek. Yani bir ilişkinin seyri bir anda değişecek ama olumlu çıkmış. Çünkü kılıç çok temiz çıkmış. Bir işin seyri olumlu olacak, bir arkadaşlık ortamında, aile içerisinde böyle çok hızlı bir gelişme olacak. Yani bir anda böyle aa nasıl oldu anlamadık. Bir anda ev aldık, bir anda araba aldık, bir anda biriyle tanıştım. Hani hiç böyle çok hızlı bir şekilde bir gelişmeniz de çıkmış. Çok da temiz çıkmış. İnşallah öyle olsun. Hani güzel şeyler olsun hayatınızda. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Hemen şöyle bir açalım bakalım. Tabağınızda böyle biraz parayla ilgili maddi gücünüzü elde etmek için zorlandığınız ama sanki böyle tuttuğunuzu kopardığınız bir yıl olacak. Böyle bir maddi bir güç çıkmış, böyle kocaman devasa bir şey, bir güç. İş konusunda, kariyer konusunda çalışan bir ikizler burcuysanız kesinlikle bu yıl içerisinde böyle bir sınırları zorlayacaksınız. Daha çok para kazanmanın yolunu bulabilirsiniz. Daha çok para kazanacak işi bulabilirsiniz. Hani böyle bir farkındalığınız artacak. Böyle iş konusunda biraz kazanma konusunda biraz daha karlı bir yıl olacak sanki sizin için. Güç var sanki bu falın sonunda böyle maddi bir güç çıkmış. İnşallah sizin için çok güzel bir yıl olur.
Biri var etrafınızda, sizi biraz canınızı sıkıyor gibi. Böyle biraz hafif kilosu var gibi bu insanın ya da böyle çok kilosu olmasa bile hani yanakları tombulca gibi böyle biri çıkmış. Bu kişi böyle sürekli etrafınızda, hani atsan atılmaz, satsan satılmaz, hani böyle uzaklaşsan uzaklaşamıyorsunuz, uzaklaşmak isteseniz olmuyor. Bu kişi böyle etrafınızda olacak ama siz de ona karşı bu yıl biraz duvarlar öreceksiniz. Hani sanki bu sizin kırmızı çizgilerinizi ihlal eden biri gibi artık. Böyle hani size yapmaması gerekenleri yapıyor. İsteyerek olmayabilir de. Hani böyle bilinçsiz yapıyor olabilir, istemeden üzüyor, kırıyor ya da ihlal ediyor olabilir ama ya da siz sevdiğiniz için çok fazla siz ona özveride bulunup çok fazla sınırlarınızı aşmasına izin veriyorsunuz. Belki suç sizde. Ama bu sene diyeceksiniz ki suç sende ya da bende hiç fark etmez. Ben kırmızı çizgilerimi çiziyorum artık, bana aynı şeyi yapamazsın, aynı şekilde davranamazsın. Birine karşı çok bariz bir şekilde çevreleyeceksiniz etrafınızda. Biraz koruma altına almak gibi kendinizi çıkmış. Bence güzel bir faldı. Yine olumlamalar yaparak bitirelim. Önemli olan neler istediğiniz, ne istiyorsanız, ne diliyorsanız gerçek olur inşallah. Hedeflerinizin peşinde koşun. İkizler Burcu çok zeki insanlardır. Gerçekten zekaları en çok belirgindir. Hani burçlar içerisinde, burçların özellikleri içerisinde aynı anda birden fazla iş yapabilecek kadar kapasitesi yüksek insanlar, hızlı, hareketli. Bence bu yılı güzel bir şekilde yönetin. Hayatınızı yönetin, ilişkilerinizi yönetin, planlar yapın, hedefler koyun, hedefleriniz için çabalayın. Çünkü hayat bir şekilde gelip geçiyor. Çok da hızlı geçiyor. Bakın bir yıl öncesinde ne kadar hızlı geçmiş. Ben düşünüyorum da yani o kadar hızlı geçmiş ki. O yüzden bir hedef koyun ve hedefleriniz için muhakkak adımlar atın. Eğitim için, diyet için, sağlık için, spor için, ilişkiniz için, işiniz için, her ne olursa olsun aileniz için ve bunlar için muhakkak çabalayın. 6 ay sonra inanın çok başka yerlerde olacak o çabaladığınız konu. Sonuca ulaşmasanız bile muhakkak çok fazla geliştiğini göreceksiniz. Ama çabalamak ilk şart bence. Hem olumlamalar yapın, hem olumlu düşünün, hem de bir o kadar çabalayın diyorum. Yine de güzel olumlamalarla bitirelim. Her ne dilediyseniz hepsinin gerçekleştiği, sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılarla dolu, sevdiklerinizle birlikte, aşkla dolu bir yıl olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.